Bir zamanlar Suudi Arabistan kralı, lüks ve gösteriş içinde yaşamayı bir hükümdardı. Her zaman en iyi yiyecekleri yer, en güzel kıyafetleri giyer ve muazzam bir sarayda yaşardı. Bir gün, kralın yanına genç bir hoca geldi ve krala bir sorusu olduğunu söyledi. Kral, hocayı dinlemeyi kabul etti ve hoca şöyle dedi: "Ey kral, sarayınızın kapısında bekleyen bir misafiriniz var. İçeri girmesine izin verebilir misiniz?" Kral şaşırdı ve "Benim haberim yok. Kim bu misafir?" diye sordu. Hoca gülümseyerek, "Bu misafir, sizin krallığınızda hiç kimsenin kaçamayacağı bir misafir. Ölüm meleği," dedi. Kralın yüzü soldu. Hoca devam etti. "Ey kral, bu misafir sizinle görüşmeye gelmiş. Ama bir şey sormak istiyorum. Bu misafir geldiğinde krallığınızı, zenginliğinizi ve gücünüzü yanınıza alabilecek misiniz?" Kral çaresizce başını salladı ve "Hayır, alamayacağım" dedi. Hoca, "Peki ya tüm yiyeceklerinizi ve giysilerinizi?" diye sordu. Kral tekrar, "Hayır" diye cevap verdi. Hoca, bu kez daha yüksek sesle, "Peki o zaman neyiniz kalacak? Kendinize ait olan tek şey ne?" diye sordu. Kral, utanç içinde başını eğdi ve sessiz kaldı. Kıssadan hisse bu hikayenin ana dersi, dünyevi şeylere aşırı bağlanmamamız gerektiğidir. Hikaye, ölümün kaçınılmaz bir gerçek olduğunu ve dünyadaki tüm zenginliğin, gücün ve malın aslında geçici olduğunu vurgular. Asıl kalıcı olanın, insanın iyi amelleri, ahlakı ve manevi değerleri olduğudur. Sonuç olarak bu kıssa bize şunu hatırlatır: hayatta önemli olan, sahip olduğumuz eşyalar veya unvanlar değil, nasıl bir insan olduğumuz ve geride ne gibi izler bıraktığımızdır. Her birimiz, kendi ölüm meleğimiz geldiğinde, sadece kendimizi ve ruhumuzu yanımıza alacağız. Bu nedenle, asıl servetimiz, iyi ve dürüst bir yaşam sürmektir.